Merhaba sevgili izleyiciler, Yaşayan Kent programında yine karşınızdayız. Bugün de çok değerli konuklarımızla Mersin'i konuşacağız. Mersin'in gündemini konuşacağız. Ve Mersin'de bugünlerde çok yakinen tartışılan, konuşulan, özellikle son bir aydır Mersin Büyükşehir Belediyesi'nden yapılan açıklamalar, Cumhuriyet Halk Partisi'nden yapılan açıklamalar var. Bu açıklamaları da değerli konuklarımızla da konuşacağız. Ben öncelikle konuğumu tanıtmak istiyorum. Mersin'de uzun yıllardır gazetecilik yapan gazeteci abimiz de Hüseyin Beşkardeş'le durum değerlendirmesi yapacağız. Ben öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk Mithat Bey.
Evet. Özellikle dün dün Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'nın yapmış olduğu bir basın açıklaması vardı. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin İl Başkanı'nın yaptığı açıklama mı demek lazım? Yoksa Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı, eski belediye başkanı Macit Özcan mı konuştu demek lazım? Çünkü yapılan açıklamaların tamamı Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Kocamaz'ın yapmış olduğu, geçen hafta yapmış olduğu basın açıklamasına cevaben verilen açıklamalardı. Bunun da kamuoyunda tartışılan bir değişik noktası da bunların, bunlara karşı verilmesi gereken cevapların kimin vermesi gerektiğiydi. Ve orada da basının da çok net olarak da İl Başkanı Mehmet Faruk Akar'a da sorduklarında da o açıklamaların muhatabının Macit Özcan olması gerektiğini, Macit Özcan'ın vermesi gerektiğiyle ilgiliydi. Ama orada dedi ki ben il başkanıyım, bütün belediyelerimden e, sorumluyum dedi. O sorumluluk dahili içerisinde her şeyi biliyorum. Belediye başkanlarımın yaptıklarını bildiğim için de her şeyin de cevabını ben vereceğim diyerekten e, böyle bir açıklama yapma gereği duydu. Ve orada bir birçok gazeteci arkadaşımızın sorduğu sorulara da çok sinirli bir şey içerisinde cevap verme gereği duydu. Hem sinirliydi, neden olduğunu da birazdan değerli konuğuma da soracağım ve bunları da tartışacağız. Ben defalarca da buradan il başkanına da çağrı yapmıştım ama bir son kez de çağrıyı da buradan yapmak istiyorum. Çünkü kendisiyle ilgili, Mehmet Faruk'la ilgili, C H P İl Başkanı'yla ilgili, yaptıklarıyla, çalışmalarıyla, kendi il yönetimiyle ilgili, Mersin Büyükşehir Belediyesi ile Macit Özcan dönemindeki konumlarıyla ilgili birçok sorularımız vardı. Ben buradan defalarca da gerek telefonlarıma çıkmadığı için de buradan buradan da kendisine davet yapmak istiyorum. Gelip Burada kendisine soracağım sorular içerisinde yaptığı açıklamalarla ilgili de televizyona da davet etmek istiyorum bir kez daha. Gelmediği takdirde de yazılı olarak soruları da kendisine ileteceğimi de bildirmek istiyorum. Evet, sevgili Hüseyin Beşkardeş, hoş geldiniz. Dün ben hemen aslında bir şeye girmek istiyorum.
Hoş bulduk.
Tabii değerlendirmeyi de beraber yapacağız ama il başkanı bir açıklama yaptı. Kocamaz'ın yaptığı açıklamaları, açıklamaların karşısında da muhatap olarak kendisini kabul ederekten bir açıklama yaptı.
Evet.
Bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi ben olaya şöyle başlayayım. Ee, iki gün önce il başkanı Akar bir basın toplantısı düzenleyeceğini duyurmuştu.
Evet.
Önce şaşırdım ben. Çünkü yirmi yedi Mayıs'ta daha önceki basın toplantısını Soma'da yaşanan facia nedeniyle erteleyen Büyükşehir Belediye Başkanı Burhanettin Kocamaz yirmi yedi Mayıs'ta e, kapsamlı bir basın toplantısı yaptı. Burada Macit Özcan dönemine ait uygulamaları kamuoyuyla paylaştı basın aracılığıyla. Ve bence çok yetersiz ve az bir e, açıklamaydı bu.
Evet.
Bazı belgeler e, var şu anda elimizde. Çok kısa, zaten kendisi de diyor bu basın açıklamasında Sayın Başkan, yüzün üzerinde yolsuzluk ve yanlışlık, haksızlık yapıldığını belirtiyor. Ve geçmiş dönemde Macit Özcan'ın uygulamalarını eleştiriyordu. Tabii bazı uygulamalarda, çıkarılan belgelerde, yapılan harcamalarda olaya öncelikle politik bakıyor ki doğaldır. Yani bu politikada var, politikanın özünde vardır. Burhanettin Bey seçim öncesinde özellikle on yedi Aralık ve yirmi, yirmi iki Aralık çok önemli bir tarihtir Mersin için. Bundan önce Mersin'de üçüncü partiydi Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet.
on yedi Aralık'ta yaşanan A K P'nin yolsuzluk depreminde gerçekten A K P geriye düştü. yirmi iki Aralık'ta Büyükşehir adayı yedi, yedi aday çarpışıyordu C H P'de.
Evet.
Macit Özcan gösterilince M H P'nin Burhanettin Kocamaz'ın ismi birden ön plana çıktı. Ve yavaş yavaş yapılan anketlerde de gerçekten birinci sırayı işgal etti. Ve seçimi kazandı. Ve bundan sonra otuz Mart'tan sonra yeni bir uygulama başladı Büyükşehir Belediyesi'nde. Ve seçimi kaybeden bir C H P'nin yönetimi vardı, il yönetimi. Başta il başkanı, iki tane milletvekili olmak üzere belediye başkanı. Şimdi iki ay sonra yaklaşık açıklama yapan Burhanettin Kocamaz'a Arap Faruk namıyla anılan il başkanının cevap vermesine ben yadırgadım. Ama yine de gittik basın toplantısına. Faruk Bey basın toplantısında dört sayfalık bir savunma yapar gibi bir açıklama yaptı basın mensuplarına.
Evet.
Bazılarının haksız olduğunu, yersiz olduğunu, hatta yazının başında bakın bir cümle var. Çok kısa bir şey, saçma sapan basın bülteni diye başlıyor. Yani bu baştan Faruk Bey'in, Burhanettin Bey'in iddialarını kesinlikle kabullenmediği, yalan yanlış olduğu yönündeydi.
Tabii dört sayfa, dört sayfanın içinde bazı gerçekler de vardı. Buna da vurgu yaptı. Ama biz şunu bekliyorduk. Yani bir Büyükşehir Belediye Başkanı on beş yıl Mersin'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapmış Macit Özcan'ın bir dönem Demokratik Sol Parti'den seçilmişti. Sonra Yeni Türkiye Partisi'ne geçti bölünmeden sonra iki bin dörtten iki bin on dörde kadar da Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanıydı. Bu uygulamaların nasıl olduğunu en iyi bilen belediye başkanıdır. Biz Faruk Bey'e de sorduk basın toplantısının sonunda. Muhatabının diğer direkt olarak Macit Özcan olması gerekirken siz cevap veriyorsunuz. Neden Macit Bey cevap vermiyor? Nerede? Bir de ikincisi, seçim sonucunda büyük bir yenilgi almıştır Cumhuriyet Halk Partisi. Gerçekten Mersin'de Sosyal Demokratların kalesi olan bir büyükşehir belediyesi kaybedilmiştir. Bu tabii bana göre yapılan aday tercihinin yanlışlığı sonucunda olmuştur. Faruk Bey de iki bin on ikide seçildiği tarihten itibaren il başkanı olarak seçildiği tarihten itibaren her ne hikmetse mevcut belediye başkanının yanında yer almış ve adaylık sürecinde sadece Macit Özcan'a destek vermiştir. yedi tane aday adayımız vardı. Bunların içinde iki tane eski bakanlık yapmış, yılların partilileri vardı, emek vermiş insanlar vardı. Bunların yanında yer almadı. Biz bunları yakinen biliyoruz. Toplantılarına katıldık. Hatta bir toplantıda soruldu aday adaylarından biri, iki tanesi Faruk Bey'e esprili bir şekilde olsa, esprili bir şekilde de olsa dediler ki Faruk Bey, hep Macit Bey'in yanında görünüyorsunuz. Hep onun toplantılarına katılıyorsunuz. Bakın burada diğer aday adayları da var. Bunların yanına da gelin. Halk sizi görmek istiyor dedi. Verdiği cevap aynen şuydu. Ben herkese eşit mesafedeyim. O yüzden e, ben bütün aday adaylarıyla birlikteyim dedi. Ama bu sözde olmuyor. Yani pratikte bakıyorsunuz e, Macit Bey sevdasına tutulmuş bir il başkanımız vardı maalesef. Yani Mersin'de C H P'nin tarihi çok eskidir.
Evet.
Herkes bilir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi yıllardan beri belli dönemlerde belediyeyi kaybetmiştir ama sonunda yine halkın büyük tercihiyle belediye kazanmıştır. Macit Özcan uygulamaları doğru veya yanlış, bunu tarih de yazacaktır. Zaten Burhanettin Bey çok kısa da olsa bana göre yetersiz bir basın açıklaması olmasına rağmen orada ciddi iddialar var.
Peki bu açıklamasıyla, e, il başkanının açıklamasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin tüzel kişiliğini direkt Macit Özcan'ın avukatlığına e, paralel bir noktaya getirmesi çok sakıncalı değil mi?
Ya yanlış bir tutum, yani sakıncadan öte, yani bence burada muhatap Macit Özcan'dır. Macit Özcan ekibiyle birlikte çıkacak. İl binasında mı yapar, başka bir yerde mi yapar, medyanın karşısına çıkacak, kamuoyunu aydınlatacak. İki aydan beri Macit Özcan'ın adı var, kendi yok. Yani seçim kaybedilebilir. Seçimden sonra devir teslim töreninde yoksunuz.
Bir sürü spekülatif e, olaylar oluyor, dedikodu oluyor, bu komplo teorileri de olabilir. Ama bize göre şu Burhanettin Bey'in yapmış olduğu basın toplantısındaki bilgiler belgelerdir.
Evet.
Zaten burada diyor Burhanettin Bey, yani biz iki sayfasını hatta üç sayfasını kendi çalışmalarına ayırmış. Ondan sonra da e, kalem kalem yazmış. Özel Kalem Müdürlüğü'nden e, isim de veriyor. Vatandaş memnuniyet beklentisi adı altında yapılan anketlerden bu da haksız bir rekabete girdiğini söylüyor. Tabii o kendi penceresinden bakıyor. Yani bana seçimi kaybettirmek için bunu yaptı. Belediyenin imkanlarını kendi adaylığını ön plana çıkarmak için kullandı diyor. Bu pencerenin bir yüzü, madalyonun bir yüzü diyelim. Öbür yüzü var. yedi tane aday adayı, yedi sekiz ay bir fiil çalıştılar Anamur'dan Namrun'a kadar, Aslanköy'den Kazanlı, Karacilyas, Karaduvar'a kadar çalıştılar. Bunlar emek verdiler. Bir Sosyal Demokrat Parti'nin içerisindeki aday adaylar, yani bunlar da sıradan insanlar değiller. Biraz önce bahsettiğim gibi Mersin'de isim yapmış, gerçekten kamuoyu tarafından benimsenen, sevilen insanlar. Siz bunlara belediyenin buradaki belgelerden anlıyoruz. dört yüz küsür milyar lira vatandaşın memnuniyetiyle ilgili anket yaptırıyor. Yani bunu bu bence bu anketi Macit Bey e, genel merkeze de göndermiştir. Efendim işte beni kamuoyu, Mersinliler bakın çok seviyor, ben ön plana çıktım gibi bir anlayış da var. Burada Burhanettin Kocamaz farklı bakış açısıyla anlatıyor ama bana göre bu anketler
Ama burada, burada aslında önemli bir noktaya geldiniz. Yani burada özellikle o anketlerin e, Mersinler de çok iyi bilir.
evet.
E, iki bin on üçte birçok anketler yapılıyordu sokaklarda. Bu yapılan anketlerden e, görülüyor ki bugünkü açıklanan alınan faturalar var. Zaten faturalar e, doğru.
Evet.
O fatura ödenmiştir o firma, dört tane firmaya yapılan anketler. Ve bu anketlerle de ne yazık ki Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına ödenen parayla Macit Özcan'ı ön plana getirip Cumhuriyet Halk Partisi de C H P'li bir belediye başkanı tarafından kandırılmış olmuyor mu peki?
Evet. Evet. E tabii biz bunu e, kandırılmıştır, haksız rekabet yapılmıştır. İl başkanı burada direkt sorumludur bence. İl başkanı ben e, adım adım takip ettim diğer aday adaylarının seçim çalışmalarını. Hiçbir adayın yanında yer aldığını görmedim. Hep Macit Özcan, Macit Özcan, Macit Özcan. Ne hikmetse Macit Özcan'ın aday yapılması için yoğun bir tempoda çalışmıştır.
Evet.
Arap, Arap Faruk, namı diğer işte Arap Faruk arkadaşımız burada tarafsız kalmamıştır, taraf olmuştur. Ve hala da taraf olduğunu gösteriyor. Dünkü basın toplantısı bunun işareti. Yani Sayın Faruk Akar, siz Mersin'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanısınız. Orada da kendisi de söyledi zaten.
Bir gazeteci arkadaşımız dedi, neden dedi Macit Özcan değil de siz varsınız? Hatta ben de sordum onu. Tabii bir tepki gösterdi. Ben dedi konumuzla ilgisi yok dedi. Bazı medya mensupları dedi kendisine parti içi sorunları sormayı adet edinmiş. Dedi, yani cevap verecek misiniz dedim. Yani Mersin'de üçüncü parti olan A K P'nin il başkanı Mekin Merter Salt geç de olsa istifa etme onurluluğunun erdemliliğini gösterdi. Ben kendisine dedim Mekin Merter Salt Mersin'de üçüncü parti olmasına rağmen istifa etti gitti. Çünkü yerine yenileri gelsin, partisini düzeltsin diye. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bu memnuniyetsizliği belli eden küçük harflerle düşünen on binlerce insan var, partili var. Ama her ne hikmetse hiç kimse çıkıp da bunu yüksek harflerle konuşmuyor. Medyası böyle, sivil toplum kuruluşları böyle, bazı dernekler, odalar, sendikalar da dahil. Herkes küçük harflerle yanlış olduğunu, Mehmet Faruk Akar'ın istifa etmesi gerektiğini, çünkü ortada bir başarısızlık var deniyor. Doğrudur. Yani iki bin on bir seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi M H P'ye doksan bin fark atmış Mersin genelinde. O zaman hani bütün şehir değildi ama Mersin genelinde fark atmış. Bütün şehir olduktan sonra doksan bin kapandığı gibi burada onun dökümü de var. otuz yedi bin küsür fark yemişiz.
Evet.
Bunun nedeni Büyükşehir Belediye Başkanı adayına olan tepkidir. Yani Burhanettin Bey ekibiyle çalışmıştır. Tamam, bir şey demiyoruz ama dediğimiz gibi on yedi Aralık yirmi iki Aralık süreci ve parti içindeki muhalefeti de susturma yoluna gidilmiştir. Siz de anımsıyorsunuz. yirmi iki Aralık'tan sonra Macit Bey'in adaylığı açıklanınca Mersin'de büyük bir infial yarat- yaratıldı. Ve otobüslerle bin beş yüz iki bin kişi Ankara'ya gitti, protesto ettiler. Dediler Macit Bey'le seçime girersek biz seçimi kaybediyoruz. Yapılan anketler gerçekten halkla birebir yapılan anketler var.
Evet.
Ama bunların yaptırdığı anketlerde Macit Bey yüzde otuz yedi nokta küsürle belediye başkanı seçildiği gösteriliyor.
Evet.
O M Y K'daki beşli komisyonun hazırlamış olduğu rapor parti meclisine geliyor. Parti meclisinde e, Kemal Bey e, Macit Bey'dir adayımız diyor. Ondan sonra tepkiden sonra Ankara'ya gidiliyor. Özellikle bu komisyonda yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Günaydın oradaki kitlenin tepkisini belki azaltmak için bir konuşma yaptı. Aydın namusudur dedi bu dedi. Ben size söz veriyorum, konu parti meclisinde tartışılacak, değerlendirilecek, tekrar gözden geçirilecek dedi.
Değerlendirecek. Evet.
Tabii oraya giden insanları bence kandırdılar. Bunun sonucunu otuz Mart'ta gördük. Yani biz Mersin'de kamuoyunun nabzını elinde tutan insanlarız. Yani gazeteciyiz. Yıllardan beri politikanın çemberin dışında değiliz. Macit Bey yıprandı. on beş yılda çok büyük e, olumsuzluklar oldu. Yani toplumda tepki aldı. Kendi partilerinde bile empati, sempati yerine antipati yarattı. Uygulamalarıyla yanlış, yanlış olduğunu Mersinliler gördü ve seni cezalandıracağız dediler. Ve cezalandırdılar da. Bu cezalandırmada hala başta il başkanı olmak üzere biz Macit Bey'i göremiyoruz. Keşke çıksa bir basın toplantısı yapsa da düşüncelerini öğrensek. Neden böyle olduğunu, niçin bu sonuçların çıktığını bir de ondan duysak. Çünkü birinci derecede sorumlu Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. Daha sonra il başkanı, milletvekilleri, ilçe yöneticileri, parti yöneticileri ve diğerleri gelir. Yani herkes artık bu sorumsuz, sorumluluğun, bu yenilginin hesabını vermek zorunda. Buna karşın Faruk Bey çıkıyor, çok basit savunmalar yapıyor, çok basit örnekler veriyor. Önemli konulara değinmeden duygusal bir tepkiyle yazık değil mi diyor. İşte iki ayda diyor Burhanettin Bey Mersin'i çöplüğe çevirdi diyor. Ya bırakın adam çalışsın yani iki ayda bir kent çöplüğe çevrilir mi?
Ben burada burada bir bir ayrıntıyı da tabii e, yapacağım. O açıklamalarının bütün detayı kendisi gelirse zaten soracağım.
Evet.
Yani sivrisinekle mücadele ise Şubat-Mart aylarında yapılırdı.
Evet.
Yani Şubat ve Mart aylarında şeyi unutmuş olabilir belki il başkanımız. O zaman Şubat ve Mart aylarında belediye başkanı Macit Özcan'dı. Yani e,
Şimdi Mithat Bey haklısınız. Yani o kadar çok konuşulacak konu var ki. Yani bunları tek tek ele alsanız inanın on program yine yetmez.
evet.
Orada diyor ki işte sivrisinek olayı sıtma hortlarsa diyor bunun sorumlusu Burhanettin'dir. Ya el insaf yani dediğiniz gibi belediyede çalışanlar veya bu konuyla ilgili olanlar bilir. Şubat'ta ve Mart'ta başlar en geç. Yani Ocak sonu, Şubat başı, Mart başında. E siz sürekli sanatçı getirdiniz. Sanatçılara bir sürü para ödediniz. Efendim bu yasaldır diyor. Doğru, faturalandırılmış yasaldır. Ama bir sanatçıya sen üç yüz yirmi beş milyar para veriyorsan bunun hesabının verilmesi lazım. Çünkü bu harcanan paralar Mersin halkının cebinden çıkıyor. Yani Faruk Bey'in de cebinden çıkmıyor, Macit Bey'in de cebinden çıkmıyor. Siz başka yere halkın yararına, halkın refah seviyesini veya mutluluğunu arttıracak yerlere yatırım yapmanız gerekirken Ağustos böceği karıncada olduğu gibi bir seçim döneminde sanatçı getirdiniz, milyarlarca, kaç yüz milyar para ödediniz. Ödensin. Ama burada da altyapı hizmetlerinin, temel hizmetlerin yapılması lazım.
Evet.
Şimdi burada bir konu daha benim dikkatimi çekti. Faruk Bey diyor ki, işte diyor Tarsus'ta olumsuzlukları var, Mersin'i de diyor Tarsus'a çevirecek. Yani bu da peşin hükümlülük, peşin yargıdır. Yargısız infaz yapıyorsun diyor Burhanettin Bey'e. Kendisi yargısız infaz yapıyor. Yani zamanla Burhanettin Bey'in uygulamalarını biz de bakacağız tabii. Olumsuz olursa eleştireceğiz.
Yani burada burada bir samimiyetsizlik oldu. Ben de izledim dünkü basın toplantısını.
Evet.
Hatta bir konuyu da e, sizle de ben burada da gene bir paylaşmak istiyorum. Hem de sormak da istiyorum.
Evet.
Orada özellikle daire başkanlarının istifa ettirilmesini, siyasi baskı oluştuğunu, e, tehdit edildikleriyle ilgili bir vurgulama yapmıştı.
Evet.
Bunun karşısında olacaklarını e, vurguladı e, C H P İl Başkanı.
Ama aynı C H P il başkanına da şunu sormak da gerekiyor mu? Onu da değerlendir, değerlendirmenizi de isteyeceğim. Cumhuriyet Halk Partili Macit Özcan'ın Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde MESKİ Genel Müdürü, yani Macit Bey'in kendi genel müdürü iki defa makamında meclis üyesi tarafından saldırıya uğradı.
Evet. Evet, darp edildi. Doğru.
Darp edildi. Bununla ilgili bir e, hiçbir şey yapmayan il başkanının bugün e, aynı şeyde yapabileceğine inanıyor musunuz?
Vallahi ben Mithat Bey o olayı da MESKİ Genel Müdürü'yle konuşmuştum görevden alınmadan kısa bir süre önce. Hatta kendisini de kutladım.
Evet.
Saldırgan arkadaşı, vatandaşı mahkemeye verdiğinden dolayı.
Evet.
Çünkü bürokrattır. Yani bu belediye başkanı bir yerde şu anda bütün şehir belediye başkanı, eyalet valisi gibi daha önce de çok yetkiliydi. Yani Macit Bey'in elindeki yetki bir başkasının elinde olsa, rantabl kullanabilseydi on beş yılda belki, belki Mersin iki kat daha büyürdü. Biz bunun da bilincindeyiz. Yani bu bir eleştiridir. Evet, eleştiriyoruz çünkü rantabl çalışmadı. Yani bir İmar Komisyonu Başkanı, Kent Konseyi Başkanı, MESKİ Genel Müdürünü makamında tartaklıyor, darp ediyorsa burada düşünmek gerekiyor. Ve bu darptan sonra, mahkemeye verdikten sonra kısa bir süre sonra her ne hikmetse MESKİ Genel Müdürü görevden alındı. Geçici görevle getirilen Alekber Asker getirildi. İşlemler yapıldıktan sonra eski genel müdür müdürlük yapmış İlhan Şayan getirildi. Yani bunlar gerçekten tartışılması gereken, partinin özellikle Sosyal Demokrat bir partinin il başkanının çıkıp o zaman kamuoyuna açıklaması, açıklama yapması gerekirdi.
Orada da orada da bir parantez açayım hemen Ali Asker dediğiniz için de. Ali Asker biliyorsunuz İçişleri Bakanlığı Mahalli İdare'de müfettiş göreviyle geçici görevle genel sekreter yardımcılığı makamına gelmişti.
Evet. Geçici görevle geldi. Evet.
Yani o makamın dışında MESKİ Genel Müdürlüğü yapamazdı. O makamın dışında bir başka kurumun başkanlığını yapamazdı.
Evet.
Ama o gün e, ne hikmetse her tür bütün belediyenin görevleri verildi.
Kısa bir sürede evet.
E, yerel seçimden sonra da onun yapmış olduğu bütün işlemleri de yetkisiz olması nedeniyle de iptal ettiler.
Zaten Burhanettin Bey'in herhalde e, tutturduğu bir taraf o oldu.
Evet.
MESKİ Genel Müdürü eski Kamil Bey'i tekrar iade itibar yaptı ve başarılı bir çalışma yapan Kamil Bey'i getirdi.
Evet.
Bu konuda kutluyoruz. Kamil Bey'e de başarılar diliyoruz. Yani tabii bu belediyenin iç işleyişidir ama bu kamuoyuna Mersin'lere o kadar farklı yansıyor ki burada il başkanının görevi bunları bir konsensüs sağlayıp kamuoyuyla paylaşması. Yani bir kendisi de dedi zaten basın toplantısında, ben dedi bir niye Macit Bey bu toplantıyı düzenlemedi de siz üstlendiniz deyince ben dedi Mersin'in tüm ilçelerinin il başkanıyım, belediye başkanlarının ve belediye meclis üyelerinin de başkanıyım dedi.
Evet.
Yani il başkanımız nihayet belediye başkanlarının Da başkanı olduğunu hatırladı. Daha önceden siz Macit Bey'in e, bir yerde dediklerini uyguluyordunuz. Diğer evet. partileri yok sayıyordunuz. Bir şeyi daha konuşuyorum. Yani bu konu bitmez.
Yani işte bir konuda bitmez tabii, çünkü ikinci konuğumuz da var.
Ben bir konuya daha şey yapacağım.
Onu evet.
Burada billboardlara çıkıyor diyor Burhanettin Bey.
Evet.
Acaba diyor bu billboardlara çıktığı afişlerin bedelini ödedim mi ödemedim açıklama yapsın diyor. <laughs> Ya güzel bir soru. İki aydan beri çıkıyor. E senin e, savunduğun, ısrarla Stockholm sendromuna tutulmuş gibi aşık olduğun belediye başkanı yıllarca çıktı billboardlara. Hatta bazı aday adayları billboardlarda uzun süre kaldı. Biz e, gazetede yazdık onu billboard vurgunu diye. Ve bize tekzip geldi, biz yayınlamadık ve şunu sorduk.
Evet.
Siz ödediğiniz şeyleri e, açıklayın dedik.
Evet.
Açıklamadılar. Şimdi tabii keser döner, sap döner derler. Şimdi gelmiş aynı şeyi soruyor. Yani biz şunu söylüyoruz kısaca. Ben onu da sordum. Etik ve demokratik bir davranış olan istifa kurumunu işletecek misiniz? İstifa etmeyi düşünüyor musunuz dedim. Hiç oral olmadı. Kendi bildiğini okudu. Demirel gibi verdiğimiz soruya başka bir şeyle cevap verdi. Vermedi. Ben dedim yani istifa etmeyi düşünmüyorsunuz herhalde.
O zaman tek günde tek gündemle buradan biz kendisine bir çağrı daha yapalım.
Sorumlu bence.
Bir iki gazeteci arkadaşımızla da beraber il başkanına e, başarılıysa başarılısını gelsin burada tartışalım.
Tabii. Evet. Tabii.
Eğer başarısızsa da yapılması gereken e, yolu da kendisine bir kez daha söylemiş olalım.
Yani ben son olarak şunu söyleyeyim.
Evet.
Yani Mersin'de on beş yıl belediye başkanlığı yapmış sabık bir belediye başkanımız var. Hatasıyla, sevabıyla, iyiliğiyle, kötülüğüyle. Devir teslim töreni de yapmadı bunlar. Gelsin söylesin. Yani bence başkalarını kullanmasınlar.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, konuğum değerli gazeteci Hüseyin Beşkardeş'le günün kısa bir analizini yaptık, değerlendirmesini yaptık. Tabii bundan sonraki programlarda da böyle analiz ve düşüncelerimizi paylaşacağız, konuşacağız. Kısa bir reklam arasından sonra da çok değerli konuğum Mersin'in iş adamlarından Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan adayları adaylığında bulunmuş ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin de il delegesi olan Ahmet Yorgun'la programımıza devam edeceğiz. Reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.